Yeni sezonda Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu hedefleyen Gürkan Hoca en son Rafael Leao ve Orkun Kökçü'yü satıp Cole Palmer, Ferdi Kadıoğlu ve Javi Guerra'yı transfer etmişti. Hala elde bulunan 76 milyon artı Lamine Yamal satışından gelecek parayla da yeni bir forvet transferini hedef olarak belirleyen teknik adam bakalım hangi hamlede bulunacak. Transfer döneminin kapanmasına 10 gün kaldı ve Antony için bir teklif gelmiş. Lima'ya da bir teklif gelmiş ama arkadaşlar defansta en beğendiğim oyuncu Lima, onu satmayacağız. Antony'yi Bournemouth istiyor. Artık yollayalım gitsin. Onun yerine çünkü aklımda başka bir oyuncu var. Eğer Bournemouth burada kaçmazsa güzel olur. 50 milyon istedim. Kaçtılar. Antony'yi ben listeye ekleyeceğim. Belki farklı teklif gelir. Bu arada yetenek avcılarımız geri dönmüşler. Geçen bölümde çağırmıştık hepsini. Salford'a gitme planını çoğu kişi beğenmemişti. Yani sürekli oraya git geri gel çok kafa karıştırır diye ileride o takıma gideriz falan ya da farklı o tarz bir takıma gideriz diye tavsiye vardı. Ben bu scoutlardan oyuncu bulmalarını yine isteyeceğim sürekli. Birini İngiltere'ye, diğerini İrlanda'ya, üçüncüsünü de Brezilya'ya gönderdim. Ve Chelsea maçımız geldi. Bölümümüzün ilk maçı olacak. Aday listemde bir oyuncu var. Çoğu kişinin istediği bir oyuncu. Kaç sezondur da sürekli tavsiye ediliyor. Ben de bu kez ilerleyen dakikalarda alma kararı verdim. Alabilirsek eğer. Şimdi öncesinde Chelsea maçımızı oynayalım. Nene sakat, 2 ay yok. Hakan Yiğit'i oynatacağız. İlk maça geçerken beğeni butonuna basarsanız süper olur. Ve Old Trafford'da kale arkasında Lamine Yamal'a destek. Yoksa satılmayacak mı? Lamine Yamal rezervlerde arkadaşlar. Yedeklerde bile yok. Hani satış listesinde ya. Chelsea'ye karşı güzel bir maç çıkaralım. Güzel bir maçla başlayalım. Hakan Yiğit yeni kramponları, yeni sakallarıyla, <laughs> yeni saç stiliyle karşımızda yine. Ondan Reyna'ya Xavi Simons, Javi Guerra alamadı. Çok tehlikeli. Nicolas Jackson şövalye kurtarıyor. Gürkan Hoca forvet arıyor. O gösterdiğim oyuncu bir forvet oyuncusu. Nene sürekli sakatlandığı için bu arada sarı kart çıkacak. Hemen durmadı. Botman sarı kartı görüyor. Bakalım hangi forvet gelecek? Getirebilirsek çok güzel olabilir arkadaşlar. Tonal, Gyökeres'in yanına muhteşem olabilir. Arda Güler burada. Bruno Fernandes üstten Hakan'ı düşündü. Yeniden Bruno Fernandes'e düşüyor ve free kick. Biraz uzak. Fernandes buradan bunu zımbalayabilirse muhteşem olur arkadaşlar. Ayak içiyle falsolu diyeceğiz. Biraz daha dibine gireceğiz. Bruno Fernandes'le neredeyse full vurduk. Fernandes sarıyı tutturduk be. Tüh. Şimdi ikinci yarıdayız. Cole Palmer sağdan geldi. Bu arada aklıma gelmişken Şampiyonlar Ligi lig aşamasında rakiplerimizi de görmüş olacağız bu bölümde. Javi Guerra'nın şutu, Andrade touch.
Oğlum niye oraya atıyorsun? Şövalye ta nerede ya şövalye ya. Lan arkadaş ben de burada kendi kendime konuşur gibi sunuyorum. Lan ta fulllemişim. Sağ tarafta Palmer'ı boş görmüşüz. Şövalye gitti Lima'ya attı o topu. Aha 1-0 Chelsea. 90 artı 2'ye geldik. Cole Palmer söktü topu. Hakan oynayabilir mi? Hakan Yiğit oynadı ona. Hakan'ın üstten aşırtması Andrade defansta çok iyiydi Chelsea için. 1-0 iç sahada kaybediyoruz. Hiç iyi olmadı. Transfer şart. Yani Şövalye o hatayı yapmasaydı 0-0 bitecekti. Maçın oyuncusu Xavi Simons olmuş. Ferdi'yi bu arada sol orta sahaya çevirebiliyorum arkadaşlar. Hemen dönüşüyor ve sol orta sahada 86. Burada da hücum kanat beki diye geliştirmeye devam edeceğim. En azından artı 2 alıyor artık böyle olduğu için. Oo Edi, bu ne hız ya? Daha yeni bitti maç.
Ne yapalım hocam, 8 saat kalmış, başka transfer de yapmam lazım. Dedim gelmişken bir de maçı izleyeyim, geçmiş olsun.
Sağ olun, olur bazen böyle şeyler. Ama neyse sadede gelelim. Anthony Gordon'u istemiyoruz. 280 milyonunuzu alırız.
O kadar cash yok bizde. 188 artı Santiago Lopez'i veririz. Messi'nin soyundan.
Messi'nin soyundan ha? Tamam ama 240 da isteriz üzerine.
Oo, anlaştık o zaman hocam. Tamam, 240 verebiliriz, çıkar o kadar.
Newcastle United büyük oynuyor. Bu bize gelecek olan Santiago Lopez de 78 over almış. Saçlar beyaz. Arjantinli kanat oyuncusu arkadaşlar. Biz 60 bin euro verebiliriz. 87 nedir böyle? La şaka gibi dedi. Lan! Şimdi güme mi gitti? Anthony Crystal Palace istiyor. Demek ki GOAT için geldiniz ha. 48 isteriz.
GOAT için değer. Anlaştık.
Hey hocam bir saniye bir saniye, biz de geldik GOAT için. 49 isteriz o zaman hocam.
46 çıkar bizden anca ya.
Bari 100 bin euro fazla verin hocam.
Tamam veririz, tamam anlaştık.
Ve Anthony yolcu. GOAT gidiyor. Ama nereye gidiyor? Görüşürüz diyor Gürkan Hoca. Antrenör Hilmi ile birlikte. Ve Anthony Aston Villa'yı tercih etmiş. 100 bin euro daha fazla kazandırıp gitti adam ya. Aa, güzel fiyat. Tabii United net zararda da bizim için iyi fiyat bence. Şimdi Yamal'ı henüz satamasak da 124 milyon bütçemiz var. Herkesin tavsiye ettiği forvet oyuncusu da Mathys Tel'di arkadaşlar. Yeniden selamlar hocam. En son kızıp gitmiştiniz.
Kızmadım, biz Almanlar böyle duygusal davranmayız.
Şimdi 95 milyon artı %10 satış payı verebiliriz size. Ne diyorsunuz?
Bruno Fernandes'inizi isteriz. Artı 80 milyon.
70 artı Murat'ı verelim.
Şaka mı yapıyorsunuz? Murat mı? O kim? 128 isteriz.
Hocam bak gerçekten bunu kabul etmelisiniz. 110 milyon artı %20 satış payı. Tamam biz bir düşünelim. Tamam düşün gel hocam. Fazla düşünme ama. Tel'in özellikleri çok iyi görünüyor arkadaşlar bu arada. Dayanıklılık biraz zayıf ama güç falan yerinde. 4 saat kaldı transfer döneminin bitmesine. Freiburger'i kiralık göndermiştik. Leverkusen 129 milyon istemiş. Sonraki satıştan pay da istememişler. Biz onlara 114 milyon verebiliriz. Haftalık bütçeden maaşını da karşılar diye tahmin ediyorum Tel için. 129 istediler. Hocam 120 milyon artı 1 euro.
Nine, 128.
103 milyon artı Lewis Miley o zaman hocam.
Nine, onu istemiyoruz.
Anca 118 verebilirim be hocam. 9 9 300.
Mathys Tel'i alamayacağız şimdilik. 3 saatte kaldı. Yamal da elimizde patladı gibi. Yamal'ı takas teklifiyle bir yere gönderebiliriz aslında. Bu arada Miley de kiralık gidiyor. İstediğimiz zaman geri çağırabiliriz arkadaşlar. Leganes'e gönderdim. Çok oynatmıyoruz. Abicim şu çocuğa maaş beğendiremedik. Buna beğendirebilseydik Yamal gidecekti Newcastle'a. Neyse benim aklımda farklı bir sağ kanat vardı. Jorge Delgado. 96 hız, 99 sprint, 94 hızlanma, çeviklik 95. Bu çocuk için yeni Messi diyorlar. Messi'nin rejeni. GOAT'u sattık ya. Oo, hoş geldiniz hocam. Siz Amerika'da nerede buldunuz böyle bir oyuncuyu ya?
Yani biliyorsunuz Trump futbolda geri kalmamızı istemiyor.
Hocam 66 milyon verebiliriz.
Çok iyi fiyat, çok iyi fiyat. 66,5 artı %4 sonraki satış payı isteriz.
Süper, anlaştık. Keşke Avrupa'daki menajerler sizin yarınız kadar olabilseler. Ve bu anlaşma sonrası yeni 10 numaramız Jorge Delgado, namı diğer yeni Messi Manchester United'da. Arkadaşlar 10 numara kimdeydi? Bu Messi hem solda oynar hem sağda oynar. Sağ ayaklıymış. Santrfor da oynayabiliyor. Merkez ofansif orta sahada oynayabiliyor. Milli takıma bile girmiş şimdiden. Elde hala 54 milyon euro var. Lamine Yamal da bizde. Şimdi Osimhen'e mi gitsem diye düşünüyorum da burada istenmişti. 115 milyon diyor minimum. Yani isteyecekleri 150 milyon falan da. Yamal'ı versek bir sürü para kaybedeceğiz. Şöyle bir şey de yapabiliriz olmadı. Yamal sağ kanat, Palmer santrfor. Hani bu şekilde ikinci bir şans ara transfer dönemine kadar en azından Yamal'a verebiliriz. O yüzden transfer dönemini burada kapatıyoruz. Şimdi seri olarak bizim altyapıdaki oyuncuları Salford'a göndereceğiz. Selamlar selamlar. Fazla heyecanlanmayın. Geri gideceğim. Salford şu an 4. ligde 23. sırada. Eldeki mevcut kadro bu şekilde arkadaşlar. Bir de kaleci bulmuşlar. Kalecileri yoktu. Taktiği ben ayarladım. İlk 11'de en iyi oyunculara göre seçtim. Ve gördüğünüz gibi bizim Manchester United'da bulduğumuz altyapı oyuncularını buraya göndereceğiz. Ara transfer dönemi açılınca hepsi buraya gelecekler. Ve hiçbir maç kaçırmadan da geri Manchester United'a görevimizin başına döndük. Bir milli takım arası vardı ve bu arada Şampiyonlar Ligi maçlarımız da belli olmuş. Benfica'ya karşı oynayacağız. AEK'ya karşı oynayacağız. Dinamo Kiev gelmiş. Milan, Sporting, Celtic, Barcelona ve Marsilya'da son rakiplerimiz olmuş. Güzel maçlar var. Şimdi bu Leicester City maçını simüle edeceğim. Palmer forvette -3 alıyor. Yamal hala -1 alıyor. Sağ orta sahaya dönüştürebilirim belki. 2-1 kazanıyoruz. Gyökeres atmış, Guerra atmış. Ve şimdi sıra Şampiyonlar Ligi'nde Gürkan Hoca'yla ilk defa Şampiyonlar Ligi maçına çıkacağız arkadaşlar. Ve ilk rakibimiz de Benfica olacak. Benfica 4 yıldızlı bir takım. Kerem duruyor. Yedeklerde görünüyor. Bu arada puan durumunda Galatasaray var. Demek ki Türkiye'de şampiyon Galatasaray olmuş. Paris Saint-Germain'e 5-0 kaybetmişler ilk maçlarını burada. UEFA'da Fenerbahçe görünüyor. Beşiktaş var. Bodrum'da Konferans Ligi'nde. Demek ki Bodrum geçtiğimiz sezon 4. tamamlayabilmiş. Trabzon da var. Trabzon playoff oynuyordu. Yamal biraz yorgun. Onun yerine Jorge Delgado'yu deneyelim olmadı. Ve Estadio de Luz Cluj'da ilk kez Cole Palmer'ı forvette göreceğiz. Aynı anda ilk kez Jorge Delgado'yu da görmüş olacağız arkadaşlar. Palmer, Fernandes, bu da yeni Messi dedikleri Delgado. Delgado topu aldı. Delgado Gyökeres'i arıyor. Üstten çok iyi oynadı. Victor Gyökeres dışarı vurdu. Koçum nasıl onu kaçırdın ya? Messi Regen de süper bir L1 üçgen attı. Meşa top bize gelmedi. Onlarda kaldı. Elanga. Elanga bir zamanlar Manchester United'ın oyuncusuydu Elanga. Anthony Elanga döndü. Oo, güzel kurtarış Şövalye'den. İkinci fırsat onlara düşmedi. Aferin Singo. Messi Regen'e bak, hareketlere bak. Topu uzaklaştırıyor. Cole Palmer'ı arıyor. Kerem oynuyor bu arada Benfica'da hala. İlk 11'de yani. Yedeklerde görünmüştü az önce. Şimdi Meşa. Elanga, Şövalye, Elanga offside'miş zaten. Arda, Arda. Aha, bomboş bir Gyökeres var. Arda'dan pas güzel. Victor Gyökeres gol şansı, rakibini öte etti. İyi sakladı topu ama vuruşu kaleciyi geçemedi. Kerem Singo ondan söktü. Arda Güler, Arda çok çevik. Arda ara pası mükemmel. Arda ikinci asistini, yani ikinci kez asist yapmaya çalışıyor. Bu kez başarılı oluyor. Gyökeres 1-0. Hareketlere gelin. Şımarmayın lan. Gürkan Hoca da seviniyor. Savunma bilmiyor ki Ballon d'Or'un bir numaralı adayına karşı oynuyorlar. Hani çok saldılar son 5 dakikadır Gyökeres'e. Şimdi 45 artı 1 verilmiş arkadaşlar. İlk yarı böyle sona eriyor. Arda oldukça yorgun. Asistini de yaptı. Arda'yı çıkaralım. Yerine Murat girsin. Hatta şöyle de bir şey yapacağız. Delgado'yu merkez ofansife getireceğiz. Palmer sağa geçecek. Murat da forvet olacak. Uf. Ferdi kırmızıyı yedi. <laughs> Dedim belki topu alabiliriz. Hemen bir atak yapabiliriz ama Ferdi burada ne yazık ki kızarıyor arkadaşlar. Evet, direkt oyunu durdurdu hakem, hemen kırmızı belli oldu. Oo, hemen bastırdılar. Oo, çok da iyi kontrol etti Tors. Neydi adı? Torstedt mi? Cole Palmer. Palmer çok iyi döndü. Palmer sağdan iyi ilerliyor. Cole Palmer. Yani kim demiş ki çok hıza ihtiyaç var FC 25'te bak. Palmer aşırı hızlı bir oyuncu değil. Ortası da klas. Gyökeres dokundu ama rakip de engel oldu o kafaya. Javi Guerra. Güzel. Delgado. Murat Kaya. Şöyle bıraktı. Victor Gyökeres. Gyökeres son rakibinde geçti. Victor Gyökeres. Şöyle de yerden müthiş bıraktı. Murat Kaya da dışarı vurdu. Dışarı vurdu Murat sol ayağıyla. Tengstedt, Van de Ven. Yerinde müdahale. Palmer. Palmer. <laughs> Oho, Kerem'in içinden geçti. Şöyle. Murat. Delgado, Palmer. Palmer iyi gidiyor. Cole Palmer. Jurasek'i geçemedi. Palmer Jurasek'ten sökebilir bu topu ama. Sökemedi henüz. Ama şimdi söktü. Bravo Cole Palmer. Delgado. Murat Kaya. Victor Gyökeres sol ayağını aldı direkten. Direkten döndü top. Tengstedt.
Büyük boşluk abi, bu maç aslında hani 2-0 3-0 minimum olması gerekirken neredeyse 1-1 olacaktı. 1-0 olmasına da dua ediyoruz burada, şükrediyoruz daha doğrusu. Maçın oyuncusu da haklı bir şekilde Luca Chevalier olmuş. Arda asisti yapmıştı. Gyökeres 8.2 almış. Bu arada Kerem de 79 overall'ıyla takılıyor. Sırada şimdi Brentford maçı var. <laughs> Brentford'da hala Sancho yedeklerde görünüyor ama bu maçı hızlı simüle edeceğiz ve 2-2 bitiyor. Palmer son anda kurtarmış bir puanı. Arda da gol atmış. Üst üste puan kayıpları Premier Lig'de ve şimdi Karabağ Kupası'nda Bolton'la eşleşmişiz. Bu maçın simülasyonunda Hakan'ı kullanacağım. Delgado sağ kanatta ve 3-2 alıyoruz. Arda yine atmış. Gyökeres de 2 gol atmış. Oo, peşine 17. Manchester City'ye karşı bir Manchester derbisi var. Manchester City sezonun ilk 5 maçında galibiyet görememiş. Gerçekteki Pep'i mi yansıtıyor oyunda acaba? Man City'nin kadro her zaman olduğu gibi bomba. Gerçi orta saha biraz zayıflamış gibi görünüyor. Bilmiyorum ama deplasmana şimdi gidip göreceğiz. Etihad'da sezonun ilk galibiyetini Manchester derbisinde alıp görevini korumak istiyor Pep Guardiola. Pep'i gösterirler diye bekledim ama göstermediler arkadaşlar. Maç başladı. Oo, hızlı da başladılar. Ara pası. Foden offside. Erling Haaland ne yaptı bilmiyorum. Ferdi'den döndü top. Valverde. Valverde geçen sezon hep yedek oluyordu. Bu sezon ilk 11'de başlıyor. Savinho şimdi Haaland, Şövalye. Enteresan bir kurtarış. Dönen topta bizim savunma orada. İyi ki. Şöyle Ferdi'den güzel bir top Javi Guerra'ya. Javi Guerra çok iyi. Bravo. Müthiş. Lamine Yamal. Yamal. İçeride Arda var. Yamal, bir de Gyökeres de var. Ona doğru kafayı Arnau vuruyor. Erling Haaland, Savinho. Yine Erling Haaland'ı düşündü. Bruno Fernandes ileri oynadı Gyökeres'e. Arda Güler. Lamine Yamal'ı özlemiş. Gel kanka. Yeniden şahlanacaksın falan gibi bir pas verdi orada. Şimdi Lamine Yamal, Arda Güler, al kankam diyor. Gyökeres uzaklardan korner. Fernandes Gyökeres'i mi düşünüyor? Onu düşünüyor, Ederson kurtarıyor. Başka kimi düşünecek değil mi? Haydi bir daha bak, Gyökeres elini kaldırdı. Bu kez yine Ederson şu tarafa gönder falan gibi bir işaret yapıyor orada. Şimdi havadan diyor bak Gyökeres. Biraz daha havalandırdık ama bu kez de Ederson çıktı. Güzel oluyor böyle üst üste aksiyonlu kornerler bazen. Ve topu alamadık ne yazık ki. Wharton, Arda'nın presi alamadı yine. Ruben Dias araya girdi kaldık. İşte bu. Gyökeres Arda'yı oynadı. Arda Güler. Arda güzel vurdu aslında. Aradan da iyi gitti de kalecinin üstüne çok gitti. Cole Palmer sağdan getirdi. Çok iyi bir vuruş Gyökeres'ten geldi. Çok da iyi değildi ama Anthony Taylor penaltı noktasını gösteriyor. Ruben Dias eliyle engel oldu, koluyla. Penaltılar Cole Palmer'dan sorulur diyeceğiz artık.
Cole Palmer geliyor. Hareketi var mı sevinci? Kesin eklememişlerdir. O var. <laughs> Yes. Güzel. İşte böyle diyor Gürkan Hoca. Valverde ileri oynadı. Savinho tehlike olabilir. Haaland döner gibi yaptı. Sol ayağıyla vurdu. Sağ ayağını çekecek dönecek diye sandım. Şövalyeyi kurtarış çıkardı. Korner. Savinho. Yamal bir korner daha. Bu kez Haaland korner kullanıyor. Enteresan. Palmer ve Yamal çok iyi çevirdi. Lamine Yamal gole gidebilir. Lamine Yamal derbide golünü, ilk Manchester United golünü atabilir mi? Lamine Yamal atamıyor. Ederson'u geçemiyor. İnanılır gibi değil. Arkadaşlar koca bir sezondur Yamal'ın bir golü yoktu. Ve burada ilk golünü atmaya çok yakındı ama başaramadı kral. Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Değişiklik yapmadık. Gyökeres, Ferdi Kadıoğlu. Ondan birkaç hareket. Ferdi yürü. Victor Gyökeres Arda'yı buldu. Arda Güler. Arda'dan bir hareket. Arda. Arda'dan bir hareket daha. Arda son çizgiye iner gibi oldu. Palmer'ın kafası kaleci Ederson'da. Yamal gidiyor. Yamal gidemedi fazla. Top bir şekilde bizde. Palmer. Fernandes Palmer. Palmer Gyökeres mi? Ruben Dias. Haaland. Bu arada geçtiğimiz sezon Ballon d'Or'u kim kazandı? Haaland mıydı? Yoksa Vinicius Junior mıydı? Yorumlara yazın hatırlıyorsanız. Ben baktım mı bakmadım mı tam hatırlamadım şimdi. Bu arada Fernandez'e düşen top. Hocam Fernandez'i biçtiler orada, mahvettiler. Hiç oralı olmuyorsun. Cole Palmer. Cole Palmer şöyle üstten oynadı. Oo, kırmızı çıktı galiba. Yo, kart çıkmadı lan. Hakem ne diye durdurdu o pozisyonu? Top bize düşebilirdi. Fernandez. O da sakatlık gösteriyor. Arda Güler. Lamine Yamal. Yamal'ın pası. Palmer. Ara pası. Gyökeres'in golü ama offside. Burada Van de Ven'in sakatlığı geçmedi. Yedek stoperimiz yok. Gerçi çat çut ne güne duruyor. Fernandez'in de sakatlığı devam ediyor. Onu da çıkaralım. Arda Güler de yorulmuş. Delgado'yu alalım. Artık maçın son pozisyonunda bizde olacak gibi görünüyor. Lamine Yamal verdi topunu Palmer'a. Palmer bıraktı. Yamal offside değil. Lamine Yamal. Yamal ortaladı. Çok iyi gibi. Oo, Gyökeres'in eline çarptı. Gyökeres uçan kafa da atabilirdi. 1-0 oluyor, bizim oluyor. Manchester City 6. maçında da kazanamıyor. Maçın adamı Ederson olmuş. Yani Ederson olmasaydı belki daha da fark açılabilirdi. Hep orada soruları cevaplıyor. Fernandes ayak parmağını kırmış. 3 ay sakat ve Mickey Van de Ven 5 gün sakat. Sakatlar kervanına bu iki oyuncu da ekleniyor. Sıradaki rakibimiz AEK 3.5 yıldızlı bir takım. Bu maç için de Ferdi kırmızı kart cezalı. O yüzden Yamal sol kanatta oynayacak. Forvet'te Yiğit oynayacak. Hakan Yiğit. Ve hızlı simüle ettiğimizde bu maçı 3-1 alıyoruz.
Palmer atmış, Gyökeres ve Mainoo atmış golleri. Victor Gyökeres ne ara kırmızı kart cezasına düştü? Premier Lig'deki sıradaki rakibimiz Tottenham. Puan tablosu böyle. Liverpool namağlup lider. Manchester City 7. maçını da kazanamamış arkadaşlar. City kümeye oynuyor. Yamal geçen maçta çok iyi değildi. Çok da kötü değildi. Arda da bu aralar yokları oynuyor. Delgado'yu oynatacağım. Van de Ven geri gelmiş. Ve Old Trafford'da sakatlanan kaptana büyük destek kale arkasında. Gözler Hakan Yiğit'in üzerinde. Bu maçta golü var diye tahmin ediyor taraftarlar. Postacıoğlu hala kupasız. Sezona iyi başlamışlar, orası ayrı ama sezona iyi başlayan bir sürü farklı takım da vardı. Puan durumu öyle gösteriyordu. Şimdi Delgado, Palmer, Yiğit, Hakan Yiğit, Hakan gücü kullanıyor Hakan. Hakan'ın kısa paslar 77'ymiş arkadaşlar. O yüzden iyi pas verebiliyor genç oyuncumuz. Hakan Yiğit'in ortası enteresan bir orta oldu. Joelinton'a düştü. Ferdi'ye geldi top. Şimdi Ferdi'den Delgado'ya. Delgado, Delgado, Delgado sokuldu iyice. Delgado yön değiştirdi. Hanko bu kez yemedi. Orada şutu çekecektik dar açıdan. Kısa oynadılar. Solomon'un ortası. Hanko, Javi Guerra alamadı. Fischer, Şövalye. Hanko, Gyökeres ondan söktü. Forvet'e gel ya. Pres yapan forvet. İleri oynadı Hakan Yiğit bomboş. Offside de yok. Hakan Yiğit. Hakan. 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 İngiliz gurbetçi ailenin Manchester doğumlu oğlu. Hakan koşusunu yaptı. Arkasına bakmadı. Vuruşunu da böyle kalenin arkasına, yani ağlarla, topu ağlarla buluşturdu. Kalenin arkasına. Into the back of the net. İngilizce hep aklım gidiyor bazen. Kusura bakmayın. 1-0 öne geçiyoruz. Hakan bak gol atacağı varmış, attı çocuk. Kalbi temizmiş. Bu arada Hakan Yiğit'i hani Salford'a gönderecektim aslında ama Nene 3 ay sakatlanınca dedim yedek forvet de zaten yok hazırda. Bu arada Ferdi Kadıoğlu, Ferdi o ara pasını nasıl veremedim be. Yedek forvet de olmadığı için Hakan'ı dedim tutalım, işe yarıyor çünkü. Kötü oynamıyor. Palmer baskısı sonuç getirdi. Hakan yine koşacak. Palmer Hakan'ı oynuyor. Hakan önüne müthiş aldı. Hakan pasını verdi. Ah Hakan, keşke vursaydım be. Ya. Adeyemi bravo. Javi Guerra. Şimdi Ferdi Kadıoğlu. Ferdi ileride Gyökeres'i bulacak Javi Guerra. Javi Guerra'nın pası güzel. Gyökeres gole gidiyor. Victor Gyökeres dümdüz. Müthiş. İkinci golümüzü atıyor. <laughs> Gyökeres'den <laughs> ne yapıyorlar? Oo, ne yapıyor biliyor musunuz? Tottenham'la dalga geçiyor. Horoz, horoz hareketi falan yapıyor. <laughs> Lan Gyökeres, 2-0 yaptık. Güzel maç oluyor. Solomon.
Ne oldu? Serbest vuruş. Zaten hocam onlar da top. Ne yapıyorsun yani? Serbest vuruşu da kullanacak oyuncu Madison'mış. Dikkat, Singo'nun kafası çok iyi. Ferdi Kadıoğlu. Javi Guerra mı? Delgado. Delgado'dan bir hareket. Yön değiştirdi. Hakan'a verdi. Hakan Yiğit. Hakan. Abi Hakan toptan itilmiyor. Hakan ne savaşıyor? Hakan muazzamsın koçum. Hakan böyle devam et. Hakan şöyle de pasını çıkar. El var, penaltı. Hakan kazandı bu penaltıyı. Abi ayakta alkışlamalık bir performans genç Hakan'dan. Ne boğuştu ne savaştı. Bruno Guimaraes'in de zaten eline çok bariz değdiydi. Bu penaltıyı Hakan Yiğit, Manchester'ın çocuğu, hak etti bence. Hakan geliyor, vuruyor, golünü atıyor. 3-0 yapıyor. Hakan yüzük takmış, yüzüğü öpüyor. <laughs> Hakan ya, yoksa bizim aradığımız yıldız, Türk yıldız oyuncu, altyapı oyuncusu bu muydu? Bu sene geç çıktı. Hakan 58. dakikada 3-0 yaptı. Sivaslı mı yoksa aslen? Bilmiyoruz ama cidden yani bomba gibi böyle performans gösteren bir oyuncu. Madison Girassi, Tottenham biri arıyor ama bulamıyorlar. Ferdi Kadıoğlu hemen ileri oynadı. Delgado. Hakan kaçacak. Şey kaçıyor zaten Gima. Oo! Zamanlama 10 numara. Hakan Yiğit. Hakan hat-trick gelmiyor. Dışarı vurdu. Çok baskı vardı üzerinde. Oo, Delgado'nun pası 10 numaraydı arkadaşlar. Zamanlamayı muazzam yaptı. Oo, ara pası çok iyi. Ama Şövalye de çok iyi. Daha iyi yani. Gürkan Hoca'dan birkaç değişiklik. Palmer çıkıyor. Yerine Arda giriyor. Sola da Nusa'yı aldık Ferdi'nin yerine. Orta sahaya da Murat Kaya da girdi. Maino da yorulmuştu. Delgado. Delgado ileri. Hakan bomboş. Hakan zibil boşluklar. Aha. Gyökeres Hakan'a. Hakan kaçabilir mi? Hakan yoruldu biraz ama. Hakan dönüyor. Hakan kimi bulacaksın? Güzel buldu Delgado'yu. Top Arda'da gibi. Fran Garcia. Bu arada arkadaşlar şu boşta kalan toplarda oyuncu değiştirme ayarı aklıma gelmişken sonraki oyuncuya geçme, bu normalde klasik, bunu topa en yakına çeviriyorum. Teşekkür ederim o yorumunuz için. Bayağı artı birlenmişti, gördüm, okudum. Artık maçta son anlar, gol yenmeyen maçımız gitmesin. Girassi Şövalye kurtarıyor. Hocam bitir direkt. Korneri verdi. Kornerde geliyor Nusa'nın kafası. Şövalye enteresan bir kurtarış daha yaptı ve hakem şimdi bitirdi. 3-0 net bir skorla kazanıyoruz. Maçın oyuncusu ödülünü Gyökeres'e vermişler. Bir gol bir asist. Hakan 2 gol. Süper oynadı. Hakan'ın rol güncellemesi gelmiş gol makinesi için. İlk artısını aldı burada. Sırada 20.
Everton. Hızlı simüle edeceğim. Hakan ilk 11'de başlıyor. Ve bu maçı 2-0 alıyoruz. Hakan 2 gol de atmış. Vay, coştu. Gol krallığı yarışında da 2 maçta 4 golle Premier Lig'in gol kralları arasında. Yani liderin 5 golü 6 golü var pardon, Harvey Elliott. Bizim Cole Palmer'ın 5 golü varmış. Galiba birazını Chelsea'de attı. Gyökeres'in 3 golü var. Toplam istatistikler şu ana kadar böyle. Hakan 4 maçta 4 gole gelmiş. 8.3 ortalamayla oynuyor. Haftanın takımına da seçilmiş. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde rakip Dinamo Kiev. Gyökeres burada kırmızı kart cezalıymış. Bu da demek oluyor ki Hakan ilk 11. Nene'nin sakatlığı tamamen sona ermemiş ama neredeyse erecek gibi. Bu maçı da hızlı simüle edeceğim. Ve 2-0 alıyoruz. Palmer, Arda Güler golleri atmışlar. Oho, sırada Arsenal maçı. Geçen bölümde Community Shield'ı onların elinden çok rahat almıştık. Şimdi de Hakan Yiğit mercek altında Old Trafford'da, bakalım Arsenal'e de gol atabilecek mi? Çok enteresan bir gelişim oldu cidden. Hakan Yiğit resmen piyangodan çıkan bir oyuncu. Gyökeres, maç başladı. Ferdi Kadıoğlu 87'ye yükselmiş. Daha gelişim göstermeyecek gibi görünüyor. Gyökeres'den müthiş bir pas Ferdi'ye. Ferdi'nin ortası, Hakan oralarda, kaleci. Kaleci ne alaka? Kafayı Balde vuruyor. Şimdi Rafael Leao. Old Trafford'a dönüşü. Leao hala Manchester United'lı olduğunu sanıyor. Bize verdi topu. Javi Guerra. Guerra aradan veremedi o pası. Lima. Ooo, Lima'dan da büyük hata geldi. Saka'da kaldı top. Tehlikeli olabilir ama Lima toparladı. Saka. Saka. <laughs> Saka çok hızlı ya. Saka'nın ortası da geldi. Şövalye'de kalan bir top. Hemen kaçmak isteyen bir Hakan var. Kaleci çıktı Hakan'dan önce. Kobbie Mainoo, Cole Palmer, Palmer, Palmer. Şöyle oynadı. Çok iyi oynadı Gyökeres. Gyökeres kontrol edemedi. Dönüp vuracak, golü atacaktı. Odegaard, Lautaro Martinez, Bukayo Saka, Lautaro Martinez, Bukayo Saka, Saka. Arsenal biraz daha formda gibi görünüyor. Rabiot'un ortası çok sakat. Rafael Leao Şövalye kurtarıyor. Dönen top Rabiot. Yine Şövalye. İkinci yarıdayız şimdi. Lautaro Martinez'den Singo söktü. Singo çok dominant bir performans sergiliyor şu ana kadar sezonda. Lautaro Martinez ortaladı. Saka direkten döndü. Ama Saka sanırım offside burada arkadaşlar. Evet, offside'mış. Lautaro Martinez, Martinez Şövalye son anda çıkardı. Ferdi'yi orta sahaya çekeceğim arkadaşlar. Bakalım burada nasıl oynayacak. Maino'yu çıkarıyorum. Delgado'yu alıyorum sol kanada. Şimdi korner Arsenal. Odegaard, Javi Guerra, Rice, Şövalye, Delgado. Kontra atak şansı. Gyökeres, Delgado, seri oyuncu. Delgado, yürü Delgado. Delgado iyi gidiyor. İçeride Arda var, Hakan var. Delgado'nun ortası Hakan'a, Hakan'ın kafası. Diogo Costa baskı alamadık. Palmer yön değiştirdi. Cole Palmer döndü. Topuk pasını verdi. Javi Guerra. Arda Güler sert vuruyor. Kaleci Diogo Costa onu da kurtarıyor. Bukayo Saka, Ferdi. Ondan söktü. Lima.
Sağda boşluk var. Güzel. Cole Palmer. Hakan Yiğit'e kaç dedi. Cole Palmer'ın pası. Hakan. Hakan. Hakan, Diogo Costa. Hakan. Lan ne yapıyorsun Hakan ya sen? Onu da atsaydın bari kral ya. Lautaro Martinez, Van de Ven söktü. Pası çok kötü. Pası çok kötü. Lautaro Martinez bu kez es geçti ve golü attı. Defansa gel ya. Berbat defansa gel ya. Aha, hemen gol lazım. Arda. Arda Rice'ı geçemedi. İleri oynadık. Gyökeres'e gelen top. Gyökeres'in şutu olmuyor. Arda Güler. Hakan Yiğit. Hakan sokuldu. Döndü. Vuruşunu yapamadı bir tek. Artı 2. Javi Guerra aldı o topu. Arda kaptırdı. Arda kaptırdı. Saka. Alalım. Belki fırsat olabilir diyeceğiz ama Chelsea'ye 1-0 kaybettik kendi sahamızda. Arsenal'e de 1-0 kaybediyoruz. Mutlak gollerimizi atamadık. Kalesinde Diogo Costa devleşti. Maçın adamı Lautaro Martinez olmuş ama Diogo Costa 3 kurtarış yapmış. 3'ü de süper kurtarıştı bence. Menülere döner dönmez oyun dondu. Ve geri oyunu açtığımda Arsenal'e karşı oynamamış görünüyoruz. Kaleye Mayer'i koyup simüle edeceğim arkadaşlar. Kaybetmiştik maçı ki kaybedelim diye 3-2 kazanıyorlar. İyi oldu, en azından puan durumunda bir değişiklik olmadı. Puan durumu demişken biz hala ikinciyiz bu mağlubiyete rağmen. Brighton lider. Liderle 7. arasında yalnızca 4 puan fark var. Şampiyonlar Ligi'nde de lideriz. Lig aşamasında 3'te 3 yapan iki takımdan birisiyiz. Bu arada Manchester City Premier Lig'de ilk galibiyetini alabilmiş. 9 maçta bir galibiyet, hala küme düşme konumundalar. Konferans Ligi'nde Bodrum 12. Bu bölümden bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonrakine görüşmek üzere. Hoşçakalın.